Emeklilik TV'den hepinize merhaba sevgili Emeklilik TV takipçileri ve izleyenleri. Emeklilikte yaşa takılanlar. Gerçekten çok zor, çok sıkıntılı günler yaşıyorlar. Bir de ekstra onlarla ilgili üzücü açıklamalar yapılıyor. Emeklilikte yaşa takılanlar biraz kırgınlar, üzgünler. Zaten seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Bir de böyle küçültücü ifadelerle bir takım açıklamalar yapılınca üzgünler, çok üzgünler. Biz de çok üzgünüz açıkçası. Neden bahsediyorum? Çoğunuz biliyorsunuz zaten Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın yaptığı açıklamadan bahsediyorum. Bu maske dağıtımıyla ilgili konuşurken işte insanlar evlerinde kalmıyorlar, bizi dinlemiyorlar. Özellikle bu işte işsiz güçsüz gezen, emeklilikte yaşa takılanlar dinlemiyorlar. Ne işiniz var kardeşim sokakta gibi böyle yakışık almayan, hoş olmayan bir açıklamada bulundu. Bütün emeklilikte yaşa takılanları üzdü, kırdı. Şimdi Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkan Yardımcısı Mustafa Avcı bağlantımızda. Kendisine soracağız bu açıklamalar karşısında ne hissettiler, ne düşündüler? Merhabalar, nasılsınız Mustafa Bey?
Merhabalar Şebnem Hanım, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, ne hissettiniz hakikaten?
Vallahi şimdi sevgili belediye başkanımız bir şeyleri anlatmaya çalışırken bir yerden de anlatacağı şeyleri, yani insanlar mesela bir çocuğa bir para verirsin de arkasından gösterirsin, işte bak ben bu çocuklara para veriyorum dersin. Yaptığın iyilik hiçbir anlam taşımaz. Şimdi burada biz hani işte isteyene, her dışarı çıkana maske veremiyoruz ya da işte insanların evde kalması için evlerine yönlendiriyoruz demesi gerekirken orada bizleri de, yani bizim arkadaşlarımızı da atıfta bulunarak bir rencide etme durumuna gitmiştir. Ha, bunlar bizi kesinlikle hiç bağlamıyor bile diyeceğim. Çünkü kötü söz sahibinin insan konuştuğu kelimenin ağırlığını bilerek konuşacak, nereye gittiğini bilerek konuşacak. Çünkü onlar şunu düşünmeli ki, kendisine özellikle söylüyorum, şunu düşünsünler ilk önce. Bugün Türkiye'de 20 yaşına kadar olanların evde olduğu, 60-65 yaş aralığında insanların evde olduğu bir dönemde bu ülkenin bütün iş gücünü, emek gücünü taşıyanlar yine o işsiz güçsüz dediği EYT'lilerdir şu anda sahada olanlar. Çünkü fırına gidersin, 40 yaşın üzerinde insanlar arka tarafta ununu taşır, hamurunu yapar. Gelirsin eczanede aynı şekilde tecrübesini aktaran insanlar EYT'li olan insanlardır. Hastanede çalışan insanlar, temizlik kadrosunda olanlar, portörü, bunlar temizlik işlerinde çalışan insanlar, bunlar. Ama tabii ki doğru, aslında güzel söylüyor, işsiz güçsüz diyor. Çünkü büyük çoğunluğu belli bir yaş aralığından sonra, işlerini kaybettikten sonra gerçekten yeni bir iş bulmak amacıyla gittiği her yerde yaşından dolayı işleri alınmıyor. İşsiz güçler tabiriyle insanlara alaycı bir yaklaşımla geleceğine sevgili belediye başkanı bu insanlara sahip çıkması gerekirken biz onları işte bekletiyoruz, işte şehrin girişinde bir saat yerine 2 saat bekletiyoruz tarzında yaklaşımda bulunmamalıydı. Bu Koltukları işgal edenler ya da seçilmiş olan insanlar olarak bu tavırlar kendilerine yakışacak ve de orada bulunmayı hak edecek bir davranış biçimi değildir. Biz burada kesinlikle bu arkadaşlarımıza da söylüyoruz. Kesinlikle bunlara aldırmayın arkadaşlar. Bizler çünkü bu davada buraya gelinceye kadar birçok yakıştırmalarla karşı karşıya geldik. Yeri geldi orlandık, geri geldi dışlandık. Halen de aynı devam ediyoruz. Ama biz bu ülkenin ekonomisine, bu ülkenin sağlık sektöründe bugün yaşamış olduğu bu vahim durumda bile, salgın ortamında bile elimizden geldiğince ülkemizin ayakta durmasına, insanlarımızın daha sağlıklı bir güne çalışabilmeleri için elimizden gelen katkıyı sunmaya çalışıyoruz. Sayın Belediye Başkanı'na ben ilk önce bunları iyice araştırıp emeklilikte yaşa takılanlar kimdir? Bu yaşadıkları mağduriyet nereden kaynaklanmıştır diye bunları araştırmasını öneririm. Ondan sonra karşımıza çıkıp biz de konuşmalarını tavsiye ederim kendilerine. Yani onunla ilgili diyeceğim konu bu. Sadece kişi sözünü bilmeli.
Evet, yani biz tabii burada siyaset yapmıyoruz. Konunun hiçbir şekilde siyasi bir yanı yok.
Evet.
Siyasetle alakası da yok. Ama dediğiniz gibi emeklilikte yaşa takılanların gerçekten de çok zor zamanlar yaşadığını çok çok biliyoruz, idrak etmiş durumdayız.
Evet.
Ve dediğiniz gibi yine bu insanlar hala sokakta çalışıyorlar. Bu insanlar hala ülkeye çok büyük katkılar sağlıyorlar.
Evet.
Hala prim ödemeye devam ediyorlar.
Evet.
Ödedikleri primlerin ve emekli olmaları gerekirken hala prim ödemeye devam ediyorlar. Ve bu şekilde bu yaklaşımı hiçbir şekilde hak etmiyor emeklilikte yaşa takılanlar.
Evet.
Emeklilikte yaşa takılanları bu ülkenin, bu iktidarın, bu devletin başının üstünde taşıması gerekiyor. Yani bu kadar, çünkü bu kadar bu ülkeye emek veren başka bir kesim sanıyorum ki yoktur.
Evet.
Yani hala da vermeye devam eden bir kesim yoktur. Dolayısıyla bu anlamda bu açıklamayı Emeklilik TV olarak biz de çok yakışıksız bulduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Bunu söylemek istedim özellikle. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar %100 haklı bir konumdalar. %100 haklı bir noktada duruyorsunuz.
Evet.
Bununla beraber mücadele etmeye de devam ediyorsunuz. Ama Mustafa Bey, şöyle de bir kesim var. Yani bize hala diyorlar ki işte siz niye emeklilikte yaşa takılanların haberlerini yapıyorsunuz? İşte Cumhurbaşkanı son noktayı koymadı mı kardeşim? İşte siz bizi kandırıyor musunuz? İşte haberler yapıyorsunuz. Adam son noktayı koydu. Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı son noktayı koydu. Çıkartmayacak bu yasayı şeklinde mesajlar alıyoruz. Umutsuz bir kesim de var. Biz de ısrarla ifade ediyoruz. Ses çıkarmaya, ses duyurmaya çalışıyoruz. Ne dersiniz bu EYT'lilere?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben, hani eğer ki arkadaşlarımızın şu anda sizin kastettiğiniz kesim, tabii benim yaşamış olduğum 5 yıllık mağduriyet vardı. Ondan sonra emekli oldum ve 3 sene geçti. İlk önce benim buradaki vermiş olduğum mücadeleye bakmaları gerekir. Ben neden buradayım? Neden bu mücadelenin içindeyim? İlk önce buradan çıkarlarsa yola hakikaten kendilerinin de ne söylenirse söylensin, Cumhurbaşkanlığı makamından, işte meclisten, siyasi partilerden Gelecek olan hani menfi düşüncelerin işte bizim aleyhimize olacak kararlar aşamasında konuşulan sözlerin etkisinde kalmadan kendi haklarını alabilmek için sonuna sonuç alıncaya kadar mücadelenin içinde olmaları gerektiğini ben söylemek istiyorum. Çünkü bizler 99 yılında bir gecede çıkarılan bir yasayla birlikte mağdur edildik. Biz kendi isteğimizle mağdur olmadık. Geçmiş dönemlerde yapılmış olan popülist yaklaşımlar, hani önceki siyasi dönemlerden işte rahmetli Demireller dönemlerinde falan işte insanların 36-38 yaşlarında emekli edilmiş olması örnek gösterilerek işte bakın işte sizler de işte o dönemde çıkarılan yasalarla birlikte bu davanın içinde olduğunuz işte bu yaş gruplarında emekli olma yoluna gittiniz. O nedenle işte devlet işte böyle bir karar aldı derken ilk önce şunu da söylemek istiyorum. Devlette devamlılık esastır. Bir yanlışı bir yanlışla tolere edemezsiniz. Çünkü orada yanlış yapıldıysa burada da yeni bir kanun çıkarırsın, yeni kanun maddesini düzenlersin ve bunu da bundan sonra diyerek yani bugünden sonraki gün için ileriye dönük olarak uygularsın. O zaman ben anlarım. Ama şimdi kalkıp da ha orada yanlış yapıldı, ben de burada işte sizi de mağdur ediyorum. Peki benden bir gün önce emekli olan adam ne yapacak? Şimdi bir insan 16-17 yıl beklerken ötekisi zamanında emekli olacak. Bunları işte yani aslında mercek altına almamız gereken konuşacağımız şeyler bunlar. Bugün insanların maaş bağlama oranlarındaki düşüşlerin 2008 yılından itibaren yarı yarıya düşmesi, 2000 öncesindekilerin maaşıyla aynı şartlarda emeklilik için prim ödeyen insanların maaşları arasındaki uçurumları konuşmak gerekiyor. Artık böyle sanal, böyle yavan konular üzerinde yürümemek lazım. Halkın gerçeğini bilmek lazım. Halkın yaşamış olduğu mağduriyetlere bu insanların örnek verilirken bir taraftan Paris'i gösterip diğer taraftan Somali'yi göstererekten iki örnek arasında bir bağlantı kuramazsınız. Çünkü biz burada yaşıyoruz, bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkeye askerlik yaptık, bu ülkede emek verdik, üretime katkıda bulunduk. 30 küsur yıl üzerinde emek veriyoruz biz. Halen de vermeye devam ediyoruz. Bakın şimdi bakıyorsunuz maaş bağlama oranları dedik. 2008 yılında bunu çıkarıyorsun, 3 kademeye getiriyorsun. Şu anda %28'lere kadar maaş bağlama oranı düşmüş. Bugün aynı kanunlarla gittiğimiz takdirde asgari ücretin üzerinden alınacak olan bir emekli maaşına baktığınız zaman yani 1200-1300 liradan fazla para gelmiyordu. Şu anda 1500 liraya mesela fixlendi bu. Ben 1478 lira alıyordum. 22 lira para üstüne geldi.
Şimdi burada yine bir adaletsizlik var. Burada yine yanlış yapılan bir şey var. Şimdi 1000 lira, 1050 lira, 1100 lira alan arkadaşımız tabii ki hakkı. Yani 1500 değil aslında. Asgari ücretin üzerinde olması gerekiyor. Çünkü asgari ücret demek bir insanın yaşam standardının en alt seviyesi demektir. Sen şimdi burada bu insanın yaşam standardının altında çalışma döneminden sonra hani emekli oldum ben işte kenara çekileyim ya da işte bir köyüme gideyim ya da oturayım gençlere yol açayım, yer açayım. İnsanlar, gençler yeni istihdam alanları bulsun, bu iş yerlerinde bizden boşalan yerlere bunlar yerleşsin düşüncesi içinde yeni bir çözüm yolu arayacağımıza daha çok bu insanları aynı iş sektörlerinde çalışmaya, daha zor şartlarda hayatlarını sürdürmeye mahkum ediyoruz. Ondan sonra şunu da söyleyebiliyoruz. İşte çalışacaklar, çift dikiş yapacaklar, işte ne yapacaklar? Ben bunu söylüyorum her zaman. Gelsinler, benim şartlarımı yaşasınlar. Ondan sonra 2 dikiş mi, 3 dikiş mi, 4 dikiş mi? Vallahi yetmeyecek hiçbirine.
Evet.
Ama sadece karşıdan baktığın zaman olmaz. Geleceğim bu insanlarla sorunları yerinde, kaynağında, onların evine gireceksin. Onların günlük yaşadığını, demiyorum bir ay yaşa demiyorum ya. Bir gün onlarla beraber otur, onun bir aylık ve ömrünün geri kalan kısmında yaşayacağı mağduriyetleri zaten orada fark edeceksin. Eğer ki onu düşünmek istersen, varsa bu kafadaki yapı. Ama şimdi işte insanlara bu şekilde bakılmıyor. Bir de bunun dışında EYT'nin ne olduğunu, ne olmadığını bilmeyen insanlara bunu bak görüyor musun? Bunlar işte erken yaşta emekli olmak istiyor. Yok öyle bir şey. Biz hiçbirimiz erken yaşta emekli olmak amacıyla bu mücadelede yokuz. Biz aksine geciktirilmiş olan haklarımızı geri alabilmek için bu mücadelenin içindeyiz.
Evet.
Kimse bunu böyle bu şekilde başka yerlere çekmesin. Bize meclis içinde verilen sözlerin hepsini biliyoruz. Hangi partilerin, hangi siyasi adamların bize bunlarla ilgili çözüm aşamasında evet haklısınız. Zaten haksızsınız diyen yok.
Evet.
Haksızsınız diyen yok. Ama iş icraata geldiği zaman ya aktöriyel denge bozuluyor, ya işte savaşı çıkıyor, ya kalkışma oluyor, darbe oluyor.
Yani hiçbir zaman işte emeklilikte yaşa takılanların sırası gelmiyor aslında baktığınızda.
Evet yani hep bize ya işte tam sizin iş olacaktı,
Evet.
darbe oldu. Tam sizin iş olacaktı, deprem oldu. Tam sizin iş olacaktı, işte ekonomik bir buhran çıktı. Tam sizin iş olacaktı, salgın çıktı. Abi yani diyor ya hani Kemal Sunal'ın şeyine döndük. Yani haftanın 7 günü bitiyor, ortada kalıyor adam. Şimdi 8. gün olmadığına göre tekrardan geri baştan saracağız. Abi böyle bir şey yok. Biz mücadelemize kaldığımız yerden ve de inandığımız ülkü üzerinden, inandığımız düşünce üzerinden yürümeye devam ediyoruz. Haklarımızı alıncaya kadar, sonuç alıncaya kadar bu davanın içinde olmaya devam edeceğiz. Bizim arkadaşlarımıza benim tavsiyem şu. Bakın sağdan soldan çatlak sesler gelebilir. Size işte derneği kötüleyen, derneğin mücadelesini yeren Ya da hani iyi niyetli olan şeyleri zaten alıyoruz. Ama bunun dışında bizleri bölmeye çalışan düşünceler olduğu zaman bunlara prim vermeyin. Derneklerimizin çatısı altında toplanmaya devam edin.
Biz yaşayacağımızı yaşamışız.